Kuşumuzu kaldıralım. Kahraman abinin oradayız. Herkese selamünaleyküm. Aleykümselam. Gününüz hayırlara vesile olsun. Ankara'dayız. Kahraman Kanat abinin kuşlarını izliyoruz arkadaşlar. Kuş, demin ki kuş daha yeniydi, havadaydı. Biraz sohbet ettik, biraz röportaj, kuşlarına baktık. Çok güzel kuşları var maşallah. Rabbim daim eylesin. Devamını getirsin inşallah.
Kuşun kuyruğunda kan oldu mu kuşa duraklama çıkıyor abi.
Tabii ağırlık yapar.
Hep duraklama yapıyor ya.
Ağırlık yapar.
Sen şimdi ne yaptın? Bilgi ver bakalım.
Vallahi çay posası döktüm abi. İshal olmasın diye, evet abi.
Buraya mı döktün abi? Arkadaşlar çayı buraya döktü. Kuşların yani yiyeceği, evet, hedefine döktü.
Hedefine.
Peki bunu niçin döktün abi?
İshal olmamaları için abi içerim. Onun üstüne birazdan tuzla şeker atacağım.
Tuzla şeker.
Evet abi.
Faydası oluyor mu abi?
Bayağı oluyor abi.
Tavsiye eder misin kardeşim?
Tabii abicim, kesinlikle.
Duyduğunuz şekilde arkadaşlar demlikteki çay boşa gitmesin.
Aynen. O da lazım.
Gördüğünüz şekilde böyle atılıyor.
Hı.
Yani kuşların pistine kuşlar yiyor bunu, ishal olmuyorlar.
Tuz ve şeker atarsan bayağı iyi.
Tuz ve şeker.
Aynen.
Duyduğunuz şekilde arkadaşlar. Böyle. Bunu yapmanızı tavsiye ederiz. Çünkü ben de duymuştum. Burada da kendimiz görmüş olduğu arkadaşlar yeni kardeşlerimiz gelmiş. Onları da tanıyalım. Kuşumuzu da izleyelim. Selamünaleyküm kardeşim.
Çok yavaş. Niye?
Kral Kuşu TV'deyiz şu an.
Nasıl olsa gidiyor. Abi 24-25
Canlı yayındayız.
Hoş geldiniz.
Çekim yapıyoruz. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
24-25 lira.
İsmim Ayhan Çolak. Yani biz de bu işe şey verdik, gönül verdik, ediyoruz. Bu bizim için bir sevda.
Evet.
Yani öyle diyeyim. Her şeyimiz.
Kaç senedir yapıyorsun abi?
Yani kaç diyeyim, hemen hemen ilkokula gidiyorduk işte 13-14 yaşından beri.
Evet.
Aynen yani kuşçu abilerimizin yanında yetiştik, büyüdük.
Öyle oğlum, 30 yaşında var.
Beğendiğin bir kuş oldu mu sağda solda?
Ama ben hep söylüyorum bak, kötüye bak.
Ya genelde yani bu civarda en iyi kuşu burada seyrediyoruz diyebilirim yani.
En iyi kuşu.
Yani en iyi kuş diyebilirim burada yani bu civarlarda.
Çünkü demin ben kümesine baktım. İlk gözüme bir kuş çarptı. Meğerse o da
Kupaya uçan mıymış?
kupaya uçanın kardeşi.
He.
Ha, aynen hepsi var.
Bir tane
Kuşlar hep kardeş zaten buradakilerin. He.
gösteriyor biliyor musun kendini? Dedim bu kuş boz diş maşallah.
Boz mü?
Büyük bir çoğunluğu kardeş.
Kestiğimiz ya.
Hani kuşçu değiliz ya.
Ya buradaki avantajlarımız ne? Burada yani Serhat arkadaşımız var. Sabahın 8'inden akşam 8'e kadar burada her daim kuş uçuyor.
Tabii emeği veren o.
Evet.
Yani şu an Ankara'da gitseniz kuş yok. İyidir, kötüdür. Burada hemen hemen peş peşe 5-6 kişi yani.
Evet.
5-6 tane kuş uçuyor. Hemen hemen her gün.
Eyvallah.
O da en kötüsü yani. 5-6 kuşumuz havada.
Maşallah.
Elde ne seyisler var görüyorsun değil mi?
Bizim seyis de iyi abi.
<laughs> Ona da selam olsun Timur kardeşimize.
Ya onun da şansından mıdır, şanssızlığından mıdır nedir bilmiyorum.
Ya bir atmaca geliyor.
Abi olabilir.
Bir risk.
Bak şimdi biz de burada mesela çok iyi kuşlarda kaybettik. Yani biz de yani buradaki alınan atmaca sayısı yani 25, yani bizim de bilmiyorum artık ama sonradan da saymayı da bıraktık, 24-25 etmiştir yani.
Biz de bu sene 25-30 verdik yani.
Bizim orada gözümüzle gördüğümüz atmacayla gözümle gördüğüm iki tane. İki tane kartalın aldığını gözümle gördüğüm.
Yani burada bizim de bizde
50 tane kuş kaybettim. Sadece iki tanesini atmaca aldı. 48 tanesini
şeyde tilki almış abi.
tilki aldı.
Kahraman geçen şeye
Gel gel.
6 ay evvel Çubuk'ta benim bir arkadaşım var. Kadir Çırpan diye. Eski horozculardan.
İyi
Ona gittik. Ben ta ona 25 sene evvel bir Arap verdiydim. Onların damızlığını, gırgını, gılgısını iki tane
Abi seni biraz tanıyalım ya.
Beni tanıyalım.
kalmış, birini aldım.
Ben Kırıkkaleli kuş severim. Kuşçu değilim.
Dedi ki abi dedi yerden alıyor dedi ya ben nasıl besleyeyim?
Ha, kuşçu değilim derken zamanında tabii çocukluk zamanında kuş besledik ama sadece besledik veya uçurduk.
Şeyde havaalanında
Eyvallah.
Kuşçuluk çok farklı bir olay.
devlet 400 tane atmaca salmış.
Yani nasıl bir farklı olay? Kuşu besleyen insan kuşunun şöyle baktığında hasta olup olmadığını anlayabilecek. Ya da kuşun hangi periyotta nasıl uçuracağını bilecek. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben kuş severim.
Şeyin dibinde oturuyor.
Evet.
Ama burada Kahraman Bey'in iki tarafta da kuşunu beraber besliyoruz. Yardımcı oluyorum. Beraber bakıyoruz. Şimdi Kahraman Bey kuşu hissediyor.
Devlet 400 tane atmaca salmış.
Hastalığını hissediyor.
Neden?
Ya nasıl müdahale edecek?
Belli eder kendisini abi ya.
Nasıl?
Kuş kendini belli eder yani.
Belli eder ama bir de şöyle söyleyeyim.
Abi onu ben konuştum, öyle bir şey yok.
Şimdi kuşçu. Yani kuş uçuruyor.
Ben bunu havalimanında benim bir tane bir arkadaşım var, ben ona yok öyle bir şey yok.
O uçuran uçurma kuşçusu. Biri yemi çok veriyor, kuş besliyor.
Abi biz
Evet.
Kuşu iyi besliyor. Ama kuşu eğitmek başka bir olay.
öyle bir şey yok.
Şimdi biz mesela diğer tarafımızda Kahraman Bey'le kuş besliyoruz.
Ama abi bak şimdi öyle bir şey var. Şimdi eskiden kemik normalde %80'i gecekondu, %20'si gider.
Kuşun olgunlaştığında bir çizelge çiziyoruz.
Abi şimdi %90'ı ne bina, %10'u gecekondu.
Kuşun çalışmasını canlı olarak. Yani hayal olarak abi geldi 30 sefer yaptı değil.
Şimdi ne olacak? Abi bak bize Kamran Bey, bize buranın arkadaşı nedir biliyor musun?
Hangi dakikada kaç sefer yaptı, kaç metreye geldi ya da
Saati önemli.
Bir tane komut
tabii onu periyodik bir sisteme alırsan o kuş
Kaç evet sistem tutar.
Buranı bir kaldırıyor.
sistem tutursan o zaman kuşunuzun ilerlemesini, çalışmasını, her şeyini görürsünüz.
Ben kuşa hiç bakmıyorum artık. Hiç. Ben hep o bölgeye bakıyorum, Serhat geliyor diyorum.
Yani kuşu 90 gün uçurdunuz.
Abi nerede diyor? Geliyor diyorum. Yani hiç kuşa bakmana gerek yok. Ben de bak yine kartal.
90 gün işte bir gün çok iyi yaptı.
O alıyor elini.
Şimdi o kuşun 90 gün boyunca o bir gününü söylemezsiniz.
O alıyor abi. O alıyor.
Kuşun 90 gün çalışmasının hangi gün çalışmış.
Aldı ya, geçen boz aldı ya.
Mesela ben kuş besledim ya da kuş severim ama Kahraman Bey bu kuşların en
Boz aldı ya.
Kuş durdu ha, durdu.
büyük özelliği açlıkla kuşu terbiye ediyorsunuz.
Abi kocaman geçen yanına büyüyünce mal oluyor.
Açlıkla.
Kuşun yem oranıyla kuşun çalışmasını yönlendiriyorsunuz. Kuşun hangi kuş açken daha iyi yapıyor, hangi kuş tokken daha iyi yapıyor. Ya bunu biraz Kahraman Bey gerçekten diğer kuşçu arkadaşlar da görüyorum. Biraz Kahraman Bey bir sistem içinde yapıyor.
Evet.
Şimdi mesela kuş uçuruyor. Şimdi tabii seyisle beraber şöyle, seyisle tabii.
O da seyise bağlı yani.
Şimdi bir bakıyorsunuz arkadaşlar kuş yukarıda uçuyor, kuş gelsin diye aşağıdan pırıltı veriyor. Bir bakıyorsunuz ama kuşun Kendi randımanını bozuyorsunuz.
35 saniye doldurmadı.
Niye bozuyorsunuz?
Evet.
Kuş belki normalde kendi vücut yoğunluğu, vücut çalışmasıyla geleceği bir pozisyonda siz sefer için kuşa pırıltı veriyorsunuz. Kuş dengesi bozuluyor.
Evet.
Uçuş anındaki dengesi bozuluyor.
Abi şey yapıyor.
Ama gerçekten şimdi Kahraman ve bu şekilde gönül verdiği için Serhat Bey de çok gecesi yok, gündüzü yok.
Yere abi şeye bir girdik ormana. Her taraf şey ya.
Evet.
Yani
Kuş kafası, kuş ayağı, her taraf şey ya.
belki 80 tane, 100 tane kuş var ama hepsini bir sevgiyle besliyor.
Zaten namustan poşkalatlar falan var ya, yakaladığı zaman ilk önce kafayı alıyor.
Yani o hevesi kuşu da ayırt etmiyor.
Tek kafayı kopartıyor.
Hepsinin bir periyodik uçuşunu sürekli kontrol ediyor.
Atmaca kuş seyrediyoruz. Koşarak gitti bir arkadaşım biri kafayı aldı geldi.
Sürekli ne bileyim eğitimini nasıl vereceğini. Öyle bir kuş var ki
Kuşu sahibi dedi ki şerefsin kafayı kopardı.
kuş tokken 4 saat uçuyor.
Aha kafa düşüyor dedi.
Kuş açken bir bakıyorsunuz 30 sefer yapmış 1 saat içinde.
Kuşun kafasını araba kafasını aldı.
Evet.
Şimdi o şeyi hissetmek lazım.
Nasıl bir kafa var, nasıl bir koparıyorsunuz lan?
Hangi kuşun hangi özellikle performansını verdiğini takip etme anlamında.
Daha iyi performans
Yoksa tamam kuşu besliyorsun.
analizi.
Şöyle bak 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 vallahi
Arkadaşlar
İnşallah
yemin abi bak.
kuşa dalıyor.
benim kuşa değildir la.
Kartal.
Bak.
Dur bakayım.
Benimki burada ha. Yok. Es geçti.
Orada bir tane kuş var bakın.
Ama daldı.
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 Arkadaşlar kartal kuşa dalıyor şu an. Alamıyorum kamerayla.
Yok yok orada. Yine girecek o.
Bizim kuş burada. Gördüğünüz şekilde şöyle yapayım biraz.
Eşşoğlu eşek o kadar kuşun olacak.
Evet, kartal orada arkadaşlar.
Git tavuk al, kaz al.
Ya yok ki abi işte yok. Ondan işte kuşlara yönelme şey.
Şöyle yapayım. Evet, aldı. Ya kamera aldı. Es geçti. Kuşumuz nerede abi?
Benim orada şey var.
Karşıda herhalde.
Ben hani kumrulara böyle şeylere
Tamam. O 7 dakika 10 dakika oldu abi.
Açacağız.
Açacağız.
Serhat geldi mi açacağız.
böyle her vurduktan sonra şey attım.
Tamam abi. Ben oturayım.
Bir şeyini sağlasınlar diye.
Ya bu kuşumuz hazır bir kuş değil arkadaşlar.
Ağaçtan bir atladı yere.
Bir daha söyle abi.
Bu kuşumuz 10 numara hazır bir kuş değil.
Kumruyu şöyle ayağımdan kapıyordu. Yerden benim kuştan korkup park içinde Ürktü.
Normalde bizde artık sıra gelmiyor. 11 tane teke düşmüş kuş var. Onun için artık bir bir kesip kesip koyuyoruz.
Ürktü, alamadı.
Evet.
Bunlar artık en son yavrular.
Gitti geri şeye kondu. Çubuğa kondu. Bak şu hemen karşımda şöyle ağaç.
Bunların da tüy sıkıntıları var bu kuşlarında.
Fena ya.
Ya vurduğun zaman da 10 kişilik 1000 liradan pahalı şey.
Ama şimdi bıraktık. Bakarız. Yapıyor bayağı bir şeyler de.
Kuş geldi bak.
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O da artık kendinize
10 kişiden de
Lan martıyı
kalmış.
pahalı.
atmaca sandım.
İnşallah.
Ha.
Kuşumuz burada zaten.
Kuşumuz burada arkadaşlar. Daha halen uçuyor. Şimdi altına kuş çıkartacağız.
Pahalı cezası.
Açar, açar.
Eyvallah.
Şeyimi atmazsan, böyle çekip videoyu falan atmazsan.
Birazcık daha ağırlığı var bu kuşun da. Nereye gidiyorsun?
Bakalım kuş ne yapacak arkadaşlar.
Olsun.
Yerimi aldım. Pistin karşısında kuşları dışarı çıkartacak.
Olsun iyi.
Kuş burada
Şuradan köşeden giriyor.
geziyor. Geliyor arkadaşlar. Geldi. Geldi.
Değerlerimizi kaybetmeyelim abi. Bundan sonra olsun olsun.
İyi, iyi. İyi.
Yani abi kaç olursa olsun.
Ben babamla beraber olsam.
Nereden geliyor? Şuradan. Tamam. Karşıdan geliyormuş kuş.
Biraz yan gel sen ya.
İyiyim oğlum, Allah Allah. Ben iyiyim diyor. Ama biraz işim var, sağ ol. Anlamıyor ki. Oğlum ben rahatım diyor. Ya baba diyor. Direksiyon kullanıyorum. Biraz şöyle yan dur da dedim. Bir sigara içeyim. Lan bana şimdi satayım desene oğlum. 2 lira da bana yak verdi. Bana öyle söyledi.
Kuşumuz orada arkadaşlar. Biraz sonra bakalım. 10 dakikayı doldurdu şu an. İnşallah olur. Daha hazır değilmiş. Fakat biraz izleyeceğiz yani.
Buradan gidiyor.
Bu kuş ne yapar?
Buradan gelir abi.
Bir şeyler yapar mı?
Efendim abi?
Bir şeyler yapar mı?
Vallahi toplam zaten 8-9 tane falan yapıyor ama metraj uzun.
Uzun mu?
Uzun, normalde uzun.
Tamam, bakacağız. Bu o bozlardan mı abi?
Yeni. Bu da bir kırığı.
Evet. Derece yapan kuş da burada.
Derece İçeride abi o.
Değil mi? O içeride mi?
Kanatları geldiği için ayağını kestiği zaman uçuyor.
Anladım.
O yüzden çıkartmıyoruz çok dışarı.
Maşallah. Tersledi.
Kaldır kafayı, kaldır kafayı. Bakma aşağı, kaldır ha.
İlk seferi arkadaşlar. Normal. Normal ilk seferi. Kuş geliyor arkadaşlar.
Kuyruğa baksana abi.
Maşallah. Daha gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlarınızı alacağız. Bu kuş hazır değil. Nasıl abi? Olur mu?
Gayet güzel olur. Şu anda gayet güzel. Fena değil. Ama yani tam dört dörtlük hazır değil.
Yavru ekesi mi diyelim?
Yavru tahmin ediyorum.
Yeni yeni başlıyor.
Evet.
Yani bence çok güzel. İlerisi daha parlak olacağını tahmin ediyorum.
Güzel kanat tutuyor. Güzel fişek tutuyor.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen Cafer amcama katılıyorum. Daha kuş yavru yeni tık almışlar. Yeni yeni yükleniyor. Daha zamanı var. Tam hazır değil. Ama kümesi bildiğimiz için, kahramanı tanıdığımız için, kuşları da bildiğimiz için açık diye görüyorum. Emeğine sağlık. Yani zaten kendini kanıtlamış bir arkadaş.
Eyvallah.
Erhan arkadaşımız da yeni geldi onda.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Vallahi Adım Ben de <laughs> maviş beyazlardan.
Tanımayan insanlar için. Nerelisin?
Biz de hobi olarak besliyoruz işte. Abilerimizin yanına geliyoruz öyle.
Eyvallah.
Pazar günü beraber bu kuş zevkimizi gideriyoruz.
Ay maşallah.
Mesafeli olacak.
Çok mesafe.
Daha bu epey uzatır bu.
Evet, sahibine sormuyoruz arkadaşlar. Sormak olmaz. Sen ne diyorsun abi?
Olur olur daha.
Olur, olur.
Olur. Zamana ihtiyacı var.
Zamana ihtiyacı var.
Aynen, ben de diyorum biraz zamana, biraz da tüy sorunu var. Biraz da
Tüy sorunu var. Yavru.
Yani kümes daha önceki kuşların kardeşi olduğu için önü açık.
Önü açık.
Önü açık kuş her zaman.
Işık veren bir
Yani evet, geleceği belli.
Işığı parlak.
Biz çat kapı geldiğimiz için hazır diye gelmiyoruz zaten.
Ya hazır kuş
Biz çat kapı geldiğimiz için hazır kuş da var diye gelmiyoruz. Havada ne varsa onu çekiyoruz.
Eyvallah.
Onun için yani hazır kuşları vay şunu vay bunu zaten kupada kendini kanıtlamış. Şu anda ikinci, yüksek bir puanla ikinci.
Evet.
Biz çat kapı geldiğimiz için havada ne varsa onu çekiyoruz nacizane. Kimse kusura bakmasın. Yani bu kuşla kişiyi veya kuşçuyu baz almayalım. Yani bununla şey yapmayalım. Ne derler ona?
Yine de çay içirir yani.
Tabii canım, çay içirir, çay içirir. Onun için kuş hazır bir kuş değil, daha yeni yeni havaya vermiş. Ama emeğe sağlık, güzel maşallah, geleceği parlak bir yavru.
Eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık. Bitirelim evet. Sana canlı olarak teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum inşallah.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Bizi kabul ettiniz.
Her zaman bekleriz.
Size de ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu fırsat yakaladığımız için.
Teşekkür ederiz.
Selamun aleyküm ebeden ve daim.